Aç kapıyı.
Giremezsin, amcanın izni yok.
Burası benim evim. Aç kapıyı.
Burası amcanın evi. Amca istediğini içeri sokar, istemediğini sokmaz.
Arabanın anahtarını versene abi. Vereyim. Benim babam Çukur için hayatını harcamadı mı? Çukur senin kocanın vasiyeti değil mi ya? Ben Çukur için adam Çukur'un anasını bellemiş. Çukur'un çeyisi kalmamış. Sen neredeydin? Sultan anamız.